Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün bir hasta sorusunu e, yine cevaplandırmak üzere karşınızdayız. Ee, birkaç zamandır sorulan bir soru aslında. İdrar yapmakla ilgili, idrar şikayetleriyle ilgili, makat hastalıklarının idrar olan etkisiyle ilgili değişik sorular var. Hatta işte bir hastamıza prostatit olabileceğini söylediğimiz zaman hadi canım fissür prostatit mi yaparmış gibi bir cümlesi de var. Ne alaka hocam diye. Evet, e, alakası var. Ee, Dışkılama mekanizması ile ilgili olan videolarda bahsettim. Kötü bir dışkılama bozukluklarının, kötü dışkılamanın idrar ve cinsel fonksiyonlar üzerine etkisi diye bir videomuz var. Ama biraz daha e, açmak gerekiyor herhalde. O maksatlı bir daha anlatmak istedim. Şimdi makat darlığı ağırlıklı olarak işte kronik anal fissürde daha basiti olmak üzere, ameliyatlara sekonder olanlarda daha belirgin olmak üzere, arttıkça, darlığın boyutu arttıkça idrara da yansıması farklı oluyor. Makat kasının, özellikle dış kasın kendini kasıyor olması, üretra dediğimiz idrar torbasını boşaltan üretral sfinkter dediğimiz daha doğrusu idrar torbasını boşaltan sfinkterin de kasılı olarak kalmasını ve e, sanki hasta prostatmış gibi veya idrar yollarında bir enfeksiyonu varmış gibi kesik kesik e, sık sık idrara çıkmasına sebebiyet veriyor. Hatta prostatla ilgili olan bir göllenmeye e, sebebiyet veriyor. Yine bu drenaj e, boşalma probleminden dolayı e, ve e, oradaki birikmeden kaynaklı, göllenmeden kaynaklı sekonder enfeksiyonlar üzerine binebiliyor. Ayrıca makatta çok fazla birikmiş olan dışkının prostata olan direkt baskısı nedeniyle de bir e, prostat, direkt prostatit etkisi de var. Ama e, hep e, bahsediyoruz. Bir aşağıda herhangi bir yerde makatta bir darlık var ise bu idrar torbasındaki idrar torbasının ağzındaki sfinkterde de bir darlık demek ve prostatta da bir göllenme demek. Buna bağlı da idrar yolu enfeksiyonu ve prostatitle ilgili bulgular da ortaya çıkıyor. Bu nasıl bulgular? Ağırlıklı olarak, ağrı olarak ortaya çıkıyor aslında. Yani siz fissürün ağrısını bir çekiyorsunuz. Eğer prostat olduğunuzsa veya üretrit olduğunuzsa bütün perine bölgesine yaygın veya işte bayanlarda ön tarafa vuran bir ağrı oluyor. Böyle yaygın bir geniş tabanlı bir ağrı hissediyorsunuz ve çok normal fissür ağrısından da daha fazla eziyet eden bir tablo olarak ortaya çıkıyor aslında. Tedavisi de bunun öncelikle düşünülmüş olması ve ondan sonra da sekonder olarak tanının konup Tedavinin makattaki darlığı çözülerek, esas bataklık orası çünkü. Sonra da eğer prostatsa veya üriner enfeksiyonsa, üzerine sekonder enfeksiyonları varsa onların tedavisini de yapmak gerekebilir. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.